Merhabalar, bugün sosyal medya üzerinden yönlendirdiğiniz soruları yanıtlayacağım. Hazırsanız başlayalım. PRP sonrası günlük hayata ve cinsel yaşama dönüş süresi nedir? PRP sonrası günlük hayata dönmekle ilgili bir süre sınırımız yok. Hemen günlük hayata dönebilirsiniz. Sadece işlem sonrası birkaç saat kızarıklık, hassasiyet olabilir. PRP sonrasında 3-5 gün içinde cinsel hayata dönebilirsiniz. Genital estetik ameliyatı sonrası iz kalır mı? Güzel bir soru. Genital estetik ameliyatlar sonrası vajina ve genital bölge kendini yenilemeye müsait bir bölge olduğu için iz kalmasını beklemiyoruz. Genelde yaptığımız cerrahi işlemler sonrası vajinoplasti, labioplasti gibi işlemler sonrası o bölgenin birkaç ay içinde izlerin tamamen geçmesini bekliyoruz. Tabii ki burada cerrahın tecrübesi, kişinin doku faktörleri de etkili olabiliyor ama genelde iz kalmaz. Lazer, PRP ve dolgu aynı seansta yapılabilir mi? Evet, tabii ki de yapılabilir. Burada zaten hepsinin rolü farklı. PRP dokuların yenilenmesini sağlar. Lazer de yine dokuların yenilenmesini, hücre yenilenmesini arttırır. Dolgu işlemleri de var olan hacim kaybını yerine koymak için kullandığımız işlemler. Üçü aynı seansta hekiminiz eğer mümkün görürse yapılabilir. Biz yapıyoruz aynı seansta. Lazerle vajinal gençleştirme ne kadar kalıcı, ne sıklıkla tekrar gerekir? Lazerle vajinal gençleştirmenin etkisi genellikle ilk seanstan itibaren bir yıl kadar kalıcı etkisi görülür. Ancak bizim önerdiğimiz genelde 2 ya da 3 seans şeklinde yapılması. 2-3 seans yapıldıktan sonra 1 ya da 1,5 yıl içinde yeniden rapel doz dediğimiz tekrar dozunun yeniden yapılmasını öneriyoruz. Tabii ki buradaki etki doğum, yaşlanma, hormonal değişikliklere göre, kişiye göre değişiklik gösterebilir. Lazer yaptıktan sonra mutlaka hekiminize kontrole gitmeniz gerekir. Vajinal daraltma cerrahi gerektirmeden tedavi edilebilir mi? Evet, tedavi edilebilir. Taç lazer ya da radyo frekans yöntemleriyle yapılabilir. Ancak burada kişinin vajinal muayenesinin önemi var. O hafif ya da orta düzey vajinal genişlikler lazerle tedavi edilebilir. Ancak ileri düzey ise vajinal cerrahi gerektirebilir. Doktorunuza muayene olmanız gerekir. İleride gebelik doğum planlıyorsam hangi estetik işlemleri yaptırabilirim? Tabii ki gebelik planladığımızda da bazı yaptırabildiğimiz estetik işlemler var. Kalıcı vajinoplasti dediğimiz işlemler genellikle gebelik sonrasına ertelenmelidir. Ancak yapabildiğimiz işlemler de var. Lazerle vajinal gençleştirme, PRP uygulamaları, vajinal ya da vulvar dolgu uygulamaları, bunları yapabiliriz. Sizlerden gelen kadın hastalıkları ile ilgili soruları yanıtladım. Herkese sağlıklı günler dilerim.